Al işte. Bu kızın yaşadıkları reva mı? Sanki bebeği tek başına etti.
Ay Necdet yapma şunu şıkır şıkır ya. Ne dinlendin kaldın sen burada hem? Tam bıraktın bizi. Haydi bas git yürü. Gören de içeride senin karın doğuruyor sancak ya.
Vallahi bir gün kısmetse o da olur Gülsiyem.
Bana bak Necdet. Eğer bir daha bana Gülsiyem dersen bu hastanede göreceğin tek yer acil olur.
Ne diyeyim? Ömrüm mü diyeyim? Bebeğim mi diyeyim? Ne diyeyim?
Yok ben daha fazla dayanamayacağım.
Necdet ben... Yürü git.
Alo.
Kahraman Bey'le mi görüşüyorum?
Ha, sen kimsin?
Sen benim kim olduğumu boş ver Kahraman Boz. Asıl sen kimsin?
O ne demek şimdi ya?
Şu demek. Sen nasıl bir adamsın da seni başının tacı etmiş bir kadının arkasında şöyle dimdik duramadın, adını bile aramadın, aç mı tok mu bilemedin de ortalarda hava ata ata ben Kahraman Boz diye geziyorum.
Aa. Bacım. Lafını bil de konuş, benim canımı sıkma. Ne kadınından bahsediyorsun sen ya? Hem sen kimsin onu da bakalım önce.
Elvan Efeoğlu. Lu. Konağından, Efeoğlu konağından Elvan. İçeride senin bebeni doğurmaya çalışan Ceylan'dan söz ediyor.
Ne bebeği ya?
Ben sana diyem Kahraman Boz. Evlat dediğin öyle herkeslere nasip olmuyor. Kocaman Rabbim hikmetinden sual olunmaz, sana nasip etmiş. Sen de geç, ailenin başında dur, kızanına sahip çık. Yoksa kafanı çok taşlara vurursun, çok. Alo. Alo.